Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yine spot'ta rahatlıkla alış ve satış yapabileceğiniz bir strateji öğreteceğim. Ve bu videonun sonunda Bitcoin'i de bu stratejiyle analiz edeceğim. Lütfen benimle birlikte olun. Arkadaşlar, bu stratejimiz için bizim 3 tane moving'e ihtiyacımız var. Ama bildiğiniz gibi TradingView'da eğer bunun paralı versiyonunu almadıysanız 2 taneden fazla indikatör grafiğinize ilave edemezsiniz. Ama bunu da nasıl yapacağınızı şimdi size öğreteceğim. Arkadaşlar, bu indikatör kısmına basın ve burada bu ilkini görüyor musunuz? 7 EMA 5 MA, bunu yazın ve grafiğinize ekleyin. Tam bu şekilde. Gördüğünüz gibi bir indikatör grafiğimize ekleyerek bu kadar moving görebiliriz. Ama bunların hepsine ihtiyacımız yok. Onun için sadece ihtiyacımız olanları bırakacağız ve geri kalanını kapatacağız. Bakın arkadaşlar, 1, 2, 3, bunları kapatın. EMA'leri kapatın ve sadece 3 tanesi kalsın. Bunları da kapatın. Şimdi buraya gidelim ve bu açık olanları, yani bu 3 taneyi 50, 100 ve 200 olarak ayarlamanız gerekiyor. Bakın hepsini kapattım. Sadece bu 3 tane kaldı. 50, 100 ve 200. Renkleri de gördüğünüz gibi her şeyi kapattım ve bunlar kaldı. Bunları da daha iyi görebilmeniz için sonuna kadar getiriyorum. Ve şimdi stratejimize gideceğiz. Bakın arkadaşlar, bu stratejimiz gerçekten çok basit ama her zaman grafikte çalışmıştır. Bu strateji iki türlü çalışacak. Bazı olaylar olduğunda, yani bizim stratejimiz gerçekleştiğinde bir türlüsünde buna biz ölüm cross'ı diyoruz. Bakın, ölüm cross'ı. Birinde de yıldızlı cross diyoruz. Yıldızlı cross'ta alım yapmamız gerekiyor ve ölüm cross'ını gördüğümüz zaman da marketten çıkmamız lazım arkadaşlar. Yani eğer spotta alış yaptıysak onu satabiliriz. Ama bunu nasıl anlayacağız? Arkadaşlar burada bu yeşil çizgi 200'ü gösteriyor. Bu mor çizgi 100'ü gösteriyor ve bu turuncu da 50'yi gösteriyor. Tamam mı? Dostlarım, eğer 50 ve 100 bu 200 moving'ini aşağı doğru kırarlarsa ve 200 moving'inin aşağısında olurlarsa arkadaşlar, o zaman bizim için ölüm cross'ı gerçekleşmiş demektir. Ve tam tersi, eğer 50 moving'i ve 100 moving'i 200 moving'ini yukarı doğru kırarlarsa ve ikisi de 200 moving'inin üzerinde olurlarsa o zaman yıldızlı cross oluşmuş olacak ve o zaman da alış yapabiliriz. Bakın, ölüm cross'ında satmamız gerekiyor ve bu yıldızlı cross'ta da alım yapabiliriz. Bu alımı spot'ta yapacağız arkadaşlar ve bu stratejiyi 4 saatlik ve günlük time frame'de uygulayabiliriz. Şimdi grafikte ben size birkaç tane örnek göstereyim. Bu stratejinin nasıl çalıştığını kendiniz görün.
Şuraya bakın arkadaşlar, 4 saatlik time frame'deyiz. Bitcoin 68 bin dolarlara ulaşırken buralarda biz bu cross'ı görmek üzereyiz. Gördüğünüz gibi bu 50 cross'ı 200'ü aşağı doğru kırmış. Bunun yanı sıra bu 100 de yine 200'ü aşağı doğru kırmış ve bunların her ikisi de 200 moving'inin altındalar. Burada bu ölüm cross'ı bizim için gerçekleşmiş demektir. Burada daha fiyat 61 binken, 62 binken biz marketin büyük bir düşüş yaşayacağını anlayabilirdik ve burada marketten çıkabilirdik. Ve gördüğünüz gibi bu cross oluştuktan sonra Bitcoin tam olarak 16 bin dolarlara kadar bir düşüş yaşadı. Ve o düşüşü yaşadığı sürece de yıldızlı cross gerçekleşmedi. Görüyor musunuz? Fiyat buraya kadar gelmiş ve hep 200 moving'i yukarıda. Onun için daha yıldızlı cross'ı görmedik. Bakın geliyor, geliyor. Şuraya kadar bakın. Görüyor musunuz? Buraya geldiğinde arkadaşlar burada yine yıldızlı cross'ı görüyoruz yine. Bakın buralarda oluşmuş ve Bitcoin yine bundan sonra bir yükseliş yaşamış arkadaşlar. Veya burada bu 50 moving'i 100 moving'ini yukarı doğru kırmış ve her ikisi de bu 200 moving'inin üstünde. Buralarda arkadaşlar biz alım yapacağımızı biliyoruz ama direkt olarak almayacağız. Hani bu cross gerçekleştiği zaman hadi gidelim alalım, öyle bir şey yok. Bu cross gerçekleştiği zaman biz alım yapacağız. Bunu biliyoruz. Ondan sonra geleceğiz ve kendi stratejimizle güzel bir giriş noktası da yakalamamız gerekiyor. Belki bu cross oluştuğunda fiyat daha yukarılarda bir yerde olabilir. Onun için bir düzeltme yapmasını bekleyeceğiz ve kendi stratejimizi kullanarak o şekilde işlem yapacağız arkadaşlar. Hani dedim ya, bu stratejiyle bu videonun sonunda Bitcoin'i de sizler için analiz edeceğim. Arkadaşlar Bitcoin'in canlı grafiğine baktığımızda bakın bu şimdi markette gerçekleşen olay. Öncelikle bir önceki videoda ben Bitcoin'i sizlere çok detaylı bir şekilde analiz etmiştim ve tam bu noktayı short işlemi içinde vermiştim arkadaşlar. Eğer izlemediyseniz bir önceki videoyu izleyebilirsiniz. Tam buradan Bitcoin'in düşeceğini söyledik ve bu şekilde bir düşüş yaşandı. Ama şimdi buraya baktığımızda görüyoruz ki bu 50 moving'i 200 moving'ini aşağı doğru kırmış, 100'ü de aşağı doğru kırmış ve her ikisi de bu 200 moving'inin üzerinde arkadaşlar. Ve bu hiç hayırlı alamet değil arkadaşlar. Markette büyük bir düşüş yaşanacak. Ben bunu Bitcoin 47 bin dolar olduğu zamandan beridir söylüyorum. Düşüş yaşayacağız diye söylüyorum hep ve gördüğünüz gibi dediğim her şey de tek tek gerçekleşiyor. Ve bu cross'ta arkadaşlar bunu görüyor musunuz? Bu bizim için büyük bir düşüş oluşturabilir. Ama dediğim gibi tam şimdi burada bir short işlemi açamazsınız. Şimdi short işlemine girmeniz için de güzel bir giriş nokta bulmanız gerekiyor.
Arkadaşlar ben burada gireceğim short işlemi için kendim için bir bölge belirledim. Kendi stratejimi kullanarak bir analiz yaptım ve onu bugün Telegram kanalında paylaştım. Eğer siz de o analizi kullanarak Bitcoin'in bu büyük short işlemini kaçırmak istemiyorsanız ve bu işlemi yakalamak istiyorsanız arkadaşlar hemen aşağıdaki linke tıklayarak Telegram kanalımıza üye olun ve orada paylaştığım analizden faydalanın arkadaşlar. Ben o analizde giriş noktasını size veriyorum. Hedefi de Bitcoin bizi işleme soktuktan sonra ileriki günlerde güncelleyeceğim. Onun için kesin ve kesin tavsiye ediyorum. Lütfen aşağıdaki linke tıklayarak Telegram kanalımıza üye olun ve bu analizlerden faydalanın arkadaşlar. Dostlarım bu videonun da sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.